Okunan mevlitle kutlandı. Elazığ'da ise Anadolu Alevi Bektaşi Kültürünü Tanıtma ve Yayma Derneği Kutlu Doğum Programı düzenledi.
Her nefeste Allah adın demüdam.
Batman'ın Gercüş ilçesinde Kutlu Doğum Haftası dolayısıyla Gelin Birlik Olalım adlı etkinlik düzenlendi. Etkinlikte önce Mevlid-i Şerif okundu.
العظيم أن مشرف بقرآن الكريم.
Türkçe, Kürtçe ve Arapça okunan mevlid sonrasında ilahiler söylendi.
مرحبا أنت شفيع.
Burada biz de Gercüş Müftülüğü olaraktan Gercüş ilçe ve köyleri dahil halkımıza bir nebze olsun tevhid ve vahdeti anlatmaya gayret gösterdik. Hocalarımız bize üç farklı dilde Mevlid-i Şerif'i icra ettikleri gibi farklı dillerde de ilahi ve kasideleri söylediler. Bu da bizim hepimizin tek ve bir olduğunun yine göstergesidir.
Etkinlik sonrası vatandaşlara kitap ve dergi dağıtıldı, tatlı ikram edildi.
لا فتى إلا.
Elazığ'da ise Anadolu Alevi Bektaşi Kültürünü Tanıtma ve Yayma Derneği tarafından Kutlu Doğum etkinliği düzenlendi. Kur'an tilavetiyle başlayan programda birlik ve beraberlik vurgusu yapıldı.
Cenab-ı Allah onların yüzü suyu hürmetimize, hürmetine, ülkemize birlik, beraberlik, kardeşlik, sevgi, barış ve kardeşlik ihsan eylesin. Bizleri parçalamak, bölmek isteyenlere fırsat vermesin.
Program sonunda vatandaşlara Kur'an-ı Kerim hediye edildi.
Türkiye İnovasyon Haftası'nın Ankara